Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mutfağımızın, bizim Türk mutfağımızın vazgeçilmez yemeği olan kuru fasulye yapacağım. Ee, kuru fasulyem memleketten geldi, annemin bahçesinden organik kuru fasulye. Ama yapımı biraz farklı olacak. Yapmaya başlayalım. İlk önce kuru fasulyelerimi düdüklü tencereme alıyorum. Dediğim gibi yapılışı farklı bir kuru fasulye. Denedim, çok güzel oluyor. Sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Kuru fasulyeleri düdüklü tencereme koydum. İçerisine bir çorba kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Bir tane havucu bütün olarak koyuyorum. Bir tane soğanı bütün olarak koyuyorum. Yeşil biberleri büyük bir şekilde doğradım, koyuyorum. Siz kırmızı kapya biber de kullanabilirsiniz. Charleston biber de kullanabilirsiniz. Bunları büyük bir şekilde dilimledim ve tencereme yerleştiriyorum. Üzerine çıkacak kadar suyunu ilave ediyorum sevgili takipçilerim. Çok fazla su koymayalım. Bir karıştırayım yemeğimi. Biraz daha su koyacağım. Bu şekilde. Şimdi biraz tuz ilave edeceğim. Tuzu şimdi ilave ediyorum ki lezzeti kuru fasulyeleri pişerken içerisine geçsin. Bir tatlı kaşığından biraz fazla tuz ilave ettim. Bu şekilde şimdi fasulyeleri pişmeye bırakacağım. Düdüklü tenceremin ağzını kapatıyorum ve aygazımın üzerine koyuyorum. Sevgili takipçilerim, e, fasulyeler kaynadı. Düdüklü tenceremin düdüğünden ses çıktı. Şimdi düdüğünü şöyle aşağı indirip kısık ateşte on beş dakika kadar fasulyeleri haşlıyorum. Sevgili takipçilerim, e, kuru fasulyem haşlandı. Düdüklü tenceremin havasını aldım. Şimdi açıyorum.
Bakalım pişmiş mi fasulyeler? Bakın fasulyelerimiz haşlanmış. Şimdi içerisine bütün olarak attığım sebzelerimi çıkartıyorum. Havucumu alıyorum bir kaba. Soğanımı alıyorum. Soğanımı da bütün atmıştım. Onu da çıkarıyorum. Yeşil biberlerimi de alıyorum. Şimdi diğer işleme geçelim. Yarım çay bardağına yakın zeytinyağı koyuyorum. Yağım biraz kızdıktan sonra bir çorba kaşığı kadar domates salçası koyuyorum. Bir çorba kaşığı kadar da biber salçası koyuyorum. Şimdi salçalarımı yağda kavuracağım. Salçalar yağda kavrulurken baharat olarak içerisine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum. Bunları da salçayla beraber yağda kavuruyorum. Tuzunu e, fasulyeler haşlanırken eklemiştim. O yüzden tuz koymuyorum. Yağını da fazla koymadım. Çünkü fasulyeler haşlanırken tereyağı koymuştuk. Yağını da az kullandım. Bu şekilde salçayı yağda kavuruyorum. Salçam yağda güzelce kavruluyor. Baharatlarını attım. O arada fasulyenin içerisinden çıkarttığım sebzelerimi şu şekilde eziyorum. Havucu, biberi, sebzelerimi püre halinde ezdim. Gördüğünüz gibi sevgili takipçilerim. Şimdi kavrulan salçamın içerisine püre haline getirdiğim sebzelerimi koyuyorum.
Evet, şimdi salçayla beraber sebzelerimi kavuruyorum. Bir dakika kadar kavuracağım. İçerisinde havuç var, soğan var, yeşil biber var. Sizler dilerseniz kırmızı kapya biber de bütün olarak fasulyeleri pişirirken içerisine atabilirsiniz. Bu şekilde sebzelerimi ve salçamı kavurdum. İçerisine e, pul biber koydum, toz biber koydum. Fasulyeler haşlanırken de tuz koymuştum. Bu şekilde sevgili takipçilerim. Sotelediğim sebzelerimle fasulyelerimi birleştiriyorum. Karıştırıyorum. Şöyle sebzelerini de attım fasulyemin içerisine, güzelce karıştırdıktan sonra aygazımın üzerine alıyorum. bir iki dakika kadar bir taşım kaynatıyorum. Sevgili takipçilerim, kuru fasulyem pişti. Çok lezzetli, harika bir köy kuru fasulyesi. Farklı bir teknikle pişirdim. Ben denedim. Çok lezzetli oluyor. İçerisindeki havuç ayrı bir lezzet katıyor. Soğan, yemeğin içerisinde soğan yemeyenler için bütün olarak atıyorsunuz. Sonra püre haline getiriyorsunuz. O da belli olmuyor. İsterseniz bu şekilde deneyebilirsiniz. Şimdi servise geçiyorum. Misler gibi oldu. Kıvamı, rengi, yemeğimin rengi, kıvamı çok güzel oldu. Kuru fasulyem hazır. Afiyet olsun.